Hepinize merhaba. Oğlum benim niye şeyim burada, niye buraya değil mesela? Oğlum reklama girdi lan, bir dakika. Şunu lan dur görüntüm. Hı. Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün internet kafe diyeceğim. İnternet kafe değil. Şey, Stranded Life Simulator oynayacağız. Şu facecam'i küçült. Bunu, sen de şuraya geç. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ah, hayır! Türkçe yapmayı unuttum. Ananı. Ya abi. Türkçe yapmayı unuttum ya. Neyse. Onu ben yaparım bir daha çıkışta. Evet arkadaşlar, bu bir seri olacak. Biraz uzun tutacağım videoyu. Yine editleme bana gelecek. Yapacak bir şey yok. Lan oğlum İngilizce. Hayır ya, Türkçe yapacaktım ben onu. Bak şurada ne yazıyor mesela, bir bok bilmiyoruz. Neyse. Her gün oynuyordum, bir de videoda yapayım dedim. Bakalım çok güzel olacak inşallah. Ah. Evet, sesini açalım. Beni duymayın arkadaşlar, bunu duyun. Zaten çok da ses çıkmıyor nasıl. Ya sus, dır dır dır. İnternet kafe simülatörde de bir de vardı bu. Zaten dır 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 sus, susmuyordu. Ananı. O ne lan? İki atış ses geldi. Oğlum ev yıkılıyor. Mosi ile konuşalım. Aa, bunlar bizim. Hadi alalım. Dur at bir. E bunlar bizim arkadaşlar, alalım. Gidelim bakalım. Dur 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 dur. Mohamed diyor lan altta bir yerde. Ne Allah Allah. Ha, daha sığmıyor. Lan ne oldu lan burada gerizekalı. Silah sesi, evet. İngilizcem iyi olduğu için. Hadi. İkinci atış neydi? İkinci atış. Mükemmel mükemmel şaka aptal. Bilgisayarlarımız nerede? Görüşmeyi bitir. Bilgisayarlarını da şimdi siktir git. Dayı sikip giderim de yani siktirip gitmem. Siktir git. Tamam. Fuck you. Siktir git orası çocuğu. Ananı. İşte bunun gibi reklamlar bir saniye iki saniye giriyor. O yüzden şöyle alacağım. Hadi siktir git orası bu. Arabamız dışarıda olmuş la. Ya ben bir dakika şöyle bir çıkayım. Sesini aç şunun. Hay anasını. Yok, oyunda ses çıkmıyor krallar, o yüzden. Heh. Aa bak, Mikko çıkıyor şimdi sesi. Gördün mü? Taran. Görevler nerede? Ha, şurada.
Bilgisayarları şöyle koyacağım. Ha, bunu da ver böyle. Şimdi diğerleri alalım. Oğlum çok bu malzemeler var ya. Mosi var ya şurada oturan. O bize çaldı bir yerden bunları. Biz öyle açacağız internet kafe diyecektim. Canlı yayın falan. Mosi siktir git adamım. Buradan görebiliyor. Öyle siktir. Saldıramıyoruz mu? Saldırsa o mermiyi bizim götümüzü sokar zaten. O belli. Evet. Bakıcı kapat. Şimdi evet o işte bunun gibiler reklam çıkıyor ara sıra, kusura bakmayın. Çalıştıralım. Anana şimdi reklama girdi zaten. Evet. Gidelim. Aa, el freni de varmış. İnşallah ses iyi geliyordur ben size. Benim sesim. Canlı yayın açacağım. Dalini banyomu yapacağım. Yemeğimi yiyeceğim. Tuvaletimi yapacağım. Yapacağım. Dalini mis gibi kokacağım. Evet, gidiyoruz evimize. Ananı! Araba drift attı. İki drift attık. Oğlum dön dön. Oğlum dön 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 dön. Lan dönsene. Evet, yana bak. Yana bakarak gidiyor. Neyse. Şahin Mahin de iyi gidiyor ama. Eski Pixi ama. Oğlum kamera niye oynuyor neyse. Evet, 300 metre kaldı. 200 metre ha, geldik. Dalini mis gibi kokacağım. Burada kedi yeri var. Dur ananı satayım, araba gitti. Arabayı vurduk ha. Gitti, ananı satayım, arkayı da vurduk. Aman kalsın. Kalmasın orada. Geri gel. Şuraya park etmek istiyorum. Buradan alıp alıp götürürüz. İn. Arabadan inemiyoruz. Niye? Ya bu abi neden inemiyor arabadan? Arabadan insene. Ya bak bu oyunun bu şeyini anlamadım bak. Arabadan indirmiyor abi bizi.
Arabadan indir, indir. Bak arabanın benzini bitecek. Ben de seni sıkıntmayacağım. Ah, in lan şu arabadan. Ya yemin ediyorum sıkacağım ben. Bunun da bu sıkıntısı yetti. Allah'ım bir dakika geliyorum arkadaşlar. Ağzına sıçacağım. Arkadaşlar şimdi her şeyi tekrar yaptım. Bu arada Türkçe'ye aldım, haberiniz olsun. Anne bir dakika. Tamam. Her şeyi tekrardan yapıyorum. Duramadım arabayla orada, neyse. Evin orada görüşürüz. Lan al şunu Allah aşkına. Evet tekrar geldim. Bakalım duracağız inşallah. Hadi bakalım. Güle güle. Evet. İnelim. Oh! Allah'a şükür lan. Lan indik lan. Allah'a şükür. İşte bu. Tamam tamam, bir daha arabaya binmem. Şimdi önce bilgisayarları taşımamız için bunları yerlerini değiştiriyorum. Önce bilgisayarları kuralım. Evet. Üstüme aldıydım bunları. Bunlar arabada kalsın tekrar. Arabada kalsın, tekrar geleceğim. Evet. Bismillah diyelim, girelim hemen bismillah. Evet. Heh bak tamam, burası önemli. Tabii ki de bu odayı kuracağım. Ya da dur lan, bu odayı kurmasam mı? Buldum lan, dur dur. Pencere önüne kuracağım şuraya. Bunu aslında arkaya kursak şuraya iyi de. Heh, burayı iyi gibi. Tamam. Bunu da tam penceremizin önüne koyalım. Yayın yaparken manzara bir çok iyi, harika olur. Evet inşallah olacak ha. Ya bu ne ya? Bu koltuğu aslında yeni parayla değiştirsem ben. Neyse. Oğlum dibine kadar girdi, bu ne ya? Dur. Evet. Şimdi bilgisayarlarımızı kuralım arkadaşlar. Monitör. Evet, tüplü monitör. Bunu koyduğumuz zaman bir daha almamamız lazım. Çünkü bug'a giriyor, bir daha açılmıyor bilgisayar. Öyle bir şey getirmişler. Vallahi delireceğim. Arama 2 dakika. Arama. Uçak modunu al. Uçak modu yok mu?
Açılmıyor ki. Heh. Arama, arama, arama. Bir dakika. Bir daha ararsa videoyu durdurup bakacağım artık. Heh. Şundan lazım, hemen bunu da yapalım. Bunu şurada tarafa yapmak istiyorum. Heh. Tamam. Şimdi şeyleri getireceğiz. Adını bilmiyorum tam olarak. Bilgisayarım olmadığı için. Bilgisayarım yok çünkü. Telefondan video çekiyoruz. Evet. Bunları da al. Bunu da al. Tamam. Gidelim. Tabi girse. Heh. Ananam. Korktum lan. Girelim şuna. Bunu buraya tak. Şunu şuraya tak. Bunu yanlış hatırlamıyorsam buraya, evet. Bir tane de olacak sanki. Dur. Yok lan, orada yok. Sanki Allah Allah. Neyse. Evet, açılmıyor bilgisayar. Neden? Ananı satayım. <laughs> Arka ben bir şey unuttum. Dur hemen gidiyorum. Lan bir tanesini orada unuttuk. Dur hemen, Mosi'nin evi yok mu? Mosi, Mosi. Mosi. Mosi, Mosi. Ananı satayım, Mosi'nin evi yok. Abi hızlıca gitmem lazım. Bak bir tane parçayı orada unuttuk. Anne ne var? Arkadaşlar yolda giderken asılı kaldım. Şimdi ineceğim. Bir dakika, el freni çek de ben şunu alayım. Nasıl inilmiyor? Ya belasını versin böyle oyunun ya.